Hangi tohum ile başlanmalı?
Bahçede tohumluk olarak yetiştirilecek olan bitkilerin kökeni bilinmelidir. Tohum üretmesi için seçilecek olan çeşitlerin tohum sanayi içerisinde elde edilenlerden olmamasına özen gösterilmelidir. F bir veya F iki gibi hibrit tohumlar, G D O'lar ve biyoteknoloji ile üretilmiş tüm tohumlar kaçınılması gerekenler arasındadır. F bir veya F iki hibrit tohumlarından elde edilmiş olan bitkiler birebir aynı şekilde çoğalmazlar. Tohumları da kısır olabilir veya neye benzeyeceğinin öngörülmesi mümkün olmayan bitkiler verebilir.
Teknolojik kilit kullanan tohum üreticisi çok uluslu şirketler, kendi sattıkları bitki çeşitlerinin yeniden üretilmesini engelleyebilir ve satış üzerindeki tekel konumlarını muhafaza ederler. Bu teknik zorunluluklar ile tohumların serbestçe çoğaltılmasını yasaklayan yasal düzenlemeler el ele ilerler. Bu çeşitlerin tümü bitki mülkiyet hakları ve patentler şeklinde fikri mülkiyet hakları kapsamındadır.
Kendi tohumlarınızı üretmeye başlamak için tohumları açık tozlaşan çeşitlerden ve mümkün olduğu ölçüde organik, biyodinamik veya agroekolojik tarımdan temin etmelisiniz. Doğa fazlasıyla cömert ve bereketlidir. Çoğu zaman size kendi kullanımınız için ihtiyaç duyacağınızdan çok daha fazla tohum sağlayacaktır. İhtiyacınızdan fazla olan tohumları başkalarına verebilir veya takas edebilirsiniz.
<laughs>